O günlerde yaşayan bir EskiciBaba varsa, bugün de mutlaka bir yerlerde yaşayan bir EskiciBaba vardır diyerek koyulduk yine yollara. Nihayet Konya'da şehirden hayli uzak dağların eteklerinde bir yerlerde bulduk EskiciBaba'yı. Hani derler ya, Allah dostlarının kapısı her an herkese açıktır. Biz de kendisine bir sürpriz yapalım dedik. Çaldık dergahın kapısını. Akşam gün batımında onu eşi Ayşe anne birlikte bahçede çiçekleriyle uğraşırken bulduk. İşte burası Eskici Baba'nın dergahının bahçesi. Rengarenk açmış güllerin en güzelleri. Yer yer yeşil yapraklarla süslü güller. Kokuları elvan elvan her yeri kaplamış. Burası sığınacak bir liman gibi saklı. Allah'ın zikrinin yapıldığı mahzun kalpli dervişlerin sığınağı. EskiciBaba dergahı. Gösterişten uzak, sade ve bir o kadar da natürel. Ayşe anne bizi görmekten son derece memnun. Çok yakın bir dosta kavuşmanın mutluluğunu yaşıyoruz o an ikimiz de. Ama bizim habersiz gelişimizden biraz da telaşlı. Namaz molasında mutfağa koşup hemen ocağa bir şeyler koyuyor. Dergahlarda adettir. Yoldan gelene aç mısın, tok musun demeden hemen bir sofra kurulur. Bizler de uzak, çok uzak yollardan geldik. Hemen mutfağa girip Ayşe annenin kendi elleriyle pişirdiği o nefis yemeklerden nasipleniyoruz. Bu kadar kısa sürede pişen yemeklerin tadı anlatılır gibi değil. Yüce Rabbimiz koymuş sanki tadını. Hepsi de cennetten inme taamlar gibi lezzetli mi lezzetli. İşte burası Eskici Baba'nın dergahı. Eğer merak ediyorsanız Eskici Baba'yı işte onun hayatı.
Ecdadı bin dört yüzlü yıllarda Türkmenistan'dan Hindistan yolu ile Konya'nın Çumra ilçesinin Dedemoğlu köyüne göç edip yerleşirler. Daha sonraki yüzyıllarda aile genişler ve Konya'da Mevlana civarına yerleşirler. Büyük dedesi Mehmet Dede demircilik mesleğini icra ettiği için aile Demirciler sülalesi olarak tanınır. Babası Selahattin Efendi matbaacı olup bin dokuz yüz otuz doğumludur. Annesi Fadim Ana ile bin dokuz yüz elli yılında evlenilir. Bu evlilikten üç erkek, bir kız çocukları olur. Ailenin ikinci çocuğu olan EskiciBaba bin dokuz yüz elli üç yılında dünyaya gelir. Daha küçük yaşlarda Kur'an eğitimine başlar. Babası Selahattin Efendi geçimini kıt kanaat kazandığı için bir an önce çocuklarının elinin ekmek tutmasını ister ve onları el sanatları öğrenmeleri için teşvik eder. Zamanın en geçerli mesleklerinden biri olan kunduracılık mesleğini öğrenir. bin dokuz yüz yetmiş yılında evlenir, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında askere alınır. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Barış Harekatı'nda komando eri olarak görev alır. Vatanı için var gücüyle savaşır ve savaşı hiç yara almadan bitirdiği için Muharip Gazi unvanı ile askerden terhis olur. Askerlik sonrası meslektaşı olan bir kunduracı ile birlikte tarikat sohbetlerine katılır. Bu gittiği sohbetlerden inanılmaz bir haz alır ve arkadaşının bağı olduğu tarikata girmeyi ister. Dişçi Mehmet Efendi'ye giderler. Dişçi Mehmet Efendi, Adanalı Şeyh Mahmud Sami Ramazanoğlu Efendi'nin Konya halifesidir. Artık tarikat dersleri başlamıştır. Çocukluk yaşlarında öğrendiği Kur'an öğretisi ile bu yolda pek çabuk ilerler. Şeyh Mahmud Sami Ramazanoğlu Efendi, Nakşibendi tarikatı şeyhi olup aynı zamanda Kadiri tarikatı dersi vermektedir. Bu sebeple hem Nakşi hem Kadiri olarak ders alır. bin dokuz yüz seksen dört yılında Sami Efendi Medine-i Münevvere'de vefat eder. Onun vefatından sonra EskiciBaba bin dokuz yüz seksen beş senesinde Kıbrıs'a gider. Bir gün ikindi namazını Lala Mustafa Paşa Camii'nde kıldığı sırada camiye Şeyh Nazım Efendi teşrif eder.
İşte ilk karşılaşma burada gerçekleşir. Şeyh Nazım Hazretleri ona birine intisabın var mıdır oğlum diye sorar. Şeyh Mahmud Sami Ramazanoğlu'na intisaplıyım der EskiciBaba. Şeyh Efendi bu cevaptan çok duygulanır ve onun gibi bir zat bundan sonra bir defa gelmez diye memnuniyetini belirtir. Peki der, yerine geçene tabi olmadın mı sen? Evet, istihare yaptım ama o zatın sağ elinin parmaklarının yarısını eksik gördüm. Şeyh Nazım Efendi bu istihareye göre o şeyhlik makamında eksiklik olduğunu gösterir. Sen bundan böyle kulluğuna burada devam edeceksin der. Tam beş sene devamlı ziyaretine gider ve sohbetlerine katılır. Bir gün şeyhi ona Lefke'de kendi mesleğini icra edebileceği bir dükkan açmasını söyler. Emre hemen itaat eder. Lefke'de ayakkabıcı dükkanı açar. Artık şeyhinin yanında onun sohbetlerinde çoğu zaman da müezzinliğini yaparak hayatını devam ettirir. Bu bir süre böyle devam eder. Bir gün Şeyh Efendi ona Konya'da Mevlana Hazretlerinin kendisini çağırdığı müjdesini verir. Hemen buradaki dükkanı sat ve toparlan git. Burada günde bin altın kazansan da sana fayda yok. Mevlana Hazretleri sana himmet eder diye buyurur. Orada ne iş yapayım efendim diye sorduğunda tabii ki mesleğini yapacaksın. Artık sen eskici babasın. Orada eski bir ev bul, her gün aş kaynat. Sana gelenleri yedir, karınlarını doyur. Kapın herkese açık olsun der. Emri aldığı gibi toparlanır, Konya'nın yolunu tutar. Mevlana Hazretlerinin yüz metre yakınında bir dükkan tutup burada eskiciliğe başlar. Daha sonra işte bugünkü dergahın olduğu yerde Konya'ya on üç kilometre mesafedeki Meram Kozağaç Beybes mevkiinde bir arsa alıp buraya bu dergahı kurar. Kapısı gelen herkese açıktır. Burada Ayşe anne ile birlikte gelen konuklara ev sahipliği yapmaktadır. Yemekler yenmiş, yorgunluğumuz geçmiş, sıra sohbete gelmişti. Şimdi eskici babanın ağzından bakalım neler duyacak, neler öğrenecektik.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Konya'dayız. Konya'da EskiciBaba dergahındayız. Burası gördüğünüz gibi son derece güzel, naif, natürel bir dergah. Biz de çok mutluyuz. Kapıdan girer girmez çok güzel karşılandık. Hem EskiciBaba tarafından hem de eşi Ayşe annemiz tarafından. Hemen karınlarımızı doyurduk, yemeklerimizi yedik ve sohbetimize başladık. Her şeyden önce bizi kabul ettiniz, bizi çok güzel karşıladınız. Bunun için teşekkür ediyorum.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Aleykümselam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, biz de teşekkür ederiz. Siz buraya teşrif